Soğuk kışın ardından, baharın ilk işaretleri görünmeye başladı. Çocuklar, aylar sonra yüzlerinde sıcak güneşi hissettiler. Kuşlar geri döndü ve havayı neşeli şarkılarıyla doldurdu. Çiçekler her renkte açtı ve manzarayı güzel bir şekilde boyadı. Bir zamanlar boş olan ağaçlar, taze yeşil yapraklarla süslendi. Çocuklar baharı kutlamak için parkta piknik yapmaya karar verdiler. Şenlikleri için sandviçler, meyveler ve gazlı limonata hazırladılar. Oyun oynarken, küçük böceklerin saklandıkları yerlerden çıktığını fark ettiler. Meraklı bir uğur böceği bir çocuğun eline kondu ve yüzünde bir gülümseme oluşturdu. Hep birlikte doğayı ve canlılarını korumanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Güneş batmaya başladı, gökyüzünü pembe ve turuncu tonlarıyla boyadı. Pikniklerini tamamlarken, baharın güzelliği için minnettar hissettiler. Her çocuk, baharın yeni bir başlangıcı olarak çevreyi koruyacaklarına söz verdi. Sevinç dolu kalplerle ve hayallerle dolu akıllarla evlerine döndüler. Ertesi gün, mahallelerinde ağaç dikmek için bir proje başlattılar. Diktikleri her tohum ile içlerinde baharın ruhunu hissettiler. Birlikte sevgiyle çalışırken kahkahaları havada yankılandı. Bahar sadece bir mevsim değil, herkes için yenilenme ve umut konusunda bir ders haline geldi.